Misin? Neredesin? Ne okuyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben Berru Yılmaz, 23 yaşındayım. Kameraya mı bakayım sana mı?
Ya kamerayla bakabilir.
<laughs> Sen gözüküyor musun ona göre bakacağım çünkü.
İkisi de olur. İnşallah gözüküyorumdur şu an.
Heh, tamam sana bakayım o zaman. Zonguldak'ta yaşıyorum. Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 4.
Hı hı.
5. sınıfa geçtim. 4.
Tamam.
sınıfı bitirdim.
Bu kadar.
Bu kadar.
Neden tıp o zaman, ilk soruyla başlayayım hemen.
Neden tıp? Şöyle lisedeyken sayısaldaydım.
Hı hı.
İşte fizik, matematik. Baktım hepsine ve hangisiyle daha çok ilgilenebileceğimi, hangisini daha kolay öğrenebildiğime baktım ve biyolojiyi daha kolay öğreniyordum. Bu yüzden diğerlerine çok ilgim yoktu. Ben de tıp seçmeye karar verdim.
Tıp seçtin. Peki neden BÜ?
Neden B'yi? Şöyle sıralamam gereği Eskişehir'e kadar üniversiteleri yazdım ama tutmuyordu.
Hı hı.
7000'deydim ben.
Hı.
Eskişehir'de tutmayınca diğer Anadolu üniversiteleri, Anadolu'daki diğer üniversiteler tutuyordu.
Yani Necmettin Erbakan falan.
Aynen öyle olunca ben de dedim ki kendi şehrimde okuyayım. Ailemin yanında okuyayım. Çok büyük bir rahatlık, çok büyük bir lüks.
Aynen.
O yüzden BÜ yazdım.
Aynen, o bayağı iyi.
Yoksa başka şeyden değil.
Peki gelecekte ne yapmak istiyorsun? Yani tıp alanında veya işte hani tıpı bitirdikten sonra farklı şeyler yapanlar da var. Mesela bir Serdar Savaş var. Tıp bitirdikten sonra gidip hukuk okumuş. Ondan sonra gen bilimi üzerine çalışmış. Yani senin planın ne?
Benim planım yine tıp üzerinden ilerlemek. Ya şöyle aslında bu sene daha çok karar vereceğim bir plan. Çünkü iki tane yolum var önümde.
Hı hı.
Hatta üç diyebiliriz. Şöyle eğer Türkiye'de kalıp TUS başarıma göre klinik bilimlerden birini seçmek istiyorum.
Evet.
Dahiliye ya da pediatri ya da daha yüksek yaparsam herhangi birini.
Tamam.
Ya da yurt dışına çıkabilirsem eğer fizyoloji okuyup akademisyen olmak istiyorum. Yani çünkü daha çok istediğim aslında bu temel bilim.
Aynen.
Fizyoloji okuyup akademisyen olmak.
Çok mantıklı.
Ama hani Türkiye'deki eğitim koşullarına çok açıkçası önü açık değil.
Önü açık mı değil?
O yüzden daha çok yurt dışında okuyup istediğim eğitimi alıp sonra Türkiye'ye geri dönüp öğretim görevlisi olmak istiyorum.
Ya zaten Türkiye'de birçok şeyin önünü kapattılar. Yani KPSS bile lise bile işsiz kalabiliyor ilginç bir şekilde.
Aynen öyle yani. Bir de dediğim gibi fizyoloji okuduysan çok doktor olarak görünmüyorsun.
Değişik.
İşin bir de o kısmı var.
Ha, evet evet. Mesela ben tıpta öyle bir bölüm olduğunu şu an senden öğrendim. Birazcık daha fizyoterapi andırıyor çünkü.
Yok o daha böyle temel bilimler en başı gibi düşün anladın mı?
Hı hı, anladım. Peki kimler senin bölümünü ve veya üniversiteni tercih etmeli? Yani bölüm veya üniversite.
Şöyle öncelikle bölüm olarak eğer biyolojiye ilgin varsa, çalışabileceksen, masa başında oturup uzun süreli ezber yapabiliyorsan, teorik çalışabiliyorsan bence gelmeliler.
Hı hı. Evet,
Çalışmayı seven bir insan, öğrenmeyi seven bir insan gelmeli. Aslında bu her bölüm için geçerli de.
evet. Bence de.
Bizim bölümde şöyle hani biyolojiyi seviyorsan, buna ilgi duyuyorsan, bu alanlara ilgin varsa yapabilirsin.
Hı hı.
Sevmiyorsan çok zor olur yani. Evet bitirirsin.
Yani
6 yılda da bitirirsin hatta. Çalışmayı seven hırslı bir insansan 6 yılda da çok kolay bitirirsin. Ama ne olur? Ya sonunda sevmediğin bir işi yaparsın. Çok ilerleyebilir misin?
aynen.
Hayır çok ilerleyemezsin. Çünkü Artık üniversitedeki hocalar sana istediği her bilgiyi önüne sunmuyor.
Meslek hayatı
Senin araştırmanı ve senin öğrenmeni bekliyorlar. İlgin olmadığı bir şeyi de araştırıp öğrenmek istemezsin ve bu noktada ilerleyemezsin.
Evet. Doğru.
Ya şimdi neden Zonguldak derlerse puanları çok yetmiyorsa iyi yerlere o zaman gelmeliler.
Aynen.
Hani nedir Hacettepe'ye yetmez, Çapa'ya, Cerrahpaşa'ya, Eskişehir'e yetmez. Yine dediğim gibi ya mezuna kalın değil de hani Anadolu'daki bir üniversite, herhangi bir üniversiteye yettikten sonra çünkü o baştaki üniversiteler olmadıktan sonra diğerlerinin arasında çok doğuyu hariç tutuyorum.
Mezuna kalın yine de gelmeyin <laughs> aklınızda. Aynen.
Orası biraz kültür farkının da verdiği bir şeyle biraz daha farklı.
Evet. Çok yoğun. Hı hı.
Onun dışında bence hepsinin birbirine eşdeğer, çok da farklı eğitimleri olduğunu düşünmüyorum.
Yani. Evet, doğru.
O yüzden şehri yakındır.
Evet.
Zonguldak konum olarak batıda ve birçok şehire yakın bir yerde.
Aynen. Konumu çok iyi.
Konumu güzel.
Konumu bayağı güzel.
Küçük bir şehir. Yani büyük bir şehirden gelindiği zaman adapte olması biraz daha zor.
Aynen.
Hani aradığın o rahat koşulları, her şeye ulaşabilme imkanı burada o kadar değil. Ama ulaşım ve yaşam olarak çok daha kolay büyük şehirden.
Evet maalesef. Aynen. Ama bir küçük şehre göre de pahalı. Bunu da söyleyeyim yani İstanbul'da mesela aylık 50 lira oldu şimdi ulaşım yapabiliyorken burada öğrenci biletleri bile 2,5 lira 2 lira yani pahalı bir şehir.
Tabii o anlamda ulaşım ve kira olarak evet pahalı.
Pahalı evet.
Ya öğrenci için bir şeyler çok uygun değil. Kiralar çok uygun değil ya da böyle hani öğrenci için nedir? İkinci el sektörü falan onlar da çok kötü.
Onlar rezalet evet. Gerçekten kitap bulmak çok zor. Hep D&R'dan sipariş veriyoruz.
Kitap, eşya. Eşya olarak da çok zor. Eve çıktığın zaman ikinci el bu anlamda kötü.
Evet. Kötü yani.
Çok öğrenci şehri değil. Ama yaşamak olarak kolay bir şehir. Her yere çok kısa sürede gidiyorsun. Her şeyi elinin altına.
Hı hı.
Merkeze gittikten sonra bütün işlerini halledebiliyorsun. Böyle kolaylıkları var sadece.
Evet. Ya ortalama 6-10 bin lira arası bir kazancı olan bir ailenin zenginmiş gibi yaşayabileceği bir şehir aslında yani çok ilginç.
Evet, evet.
Tabii İstanbul'a o şekilde gitsen belki de çok daha kötü hallerde olursun. Yani kiran bile zor çıkar.
Tabii canım. Aynen öyle.
Peki diğer soruda tercih döneminde yaşadığın zorluklar nelerdi? Yaşadığın bir zorluk oldu mu? Varsa nelerdi?
Tercih döneminde evet şöyle bir zorluk oldu. Çünkü dediğim gibi arada bir puanım vardı. Hani ben daha çok mesela Samsun'la, OMÜ'yle Zonguldak arasında kalmıştım.
Aynen.
En son iki seçeneğim. Çünkü Eskişehir'de yazmıştım ama daha çok gelmeyeceğini de biliyordum. Bunların arasında kalmıştım. Yani ailemin yanında mı okuyayım, dışarı mı çıkayım?
Dışarı mı çıkayım? Evet.
Bunun çok zorluğunu yaşadım. Onun dışında çok bir şeyim yok.
Olmadı.
Zaten tıp istiyordum. Bu belliydi. Bunun için de mezuna kalmıştım.
Ya aynen o aslında güzel. Ama şöyle de bir şey var.
Aynen. İsteğim çok netti yani o konuda. Sadece şehir seçemedim.
Mesela aynen şehir senin sıkıntıydı. Mesela şöyle bir şey var. Sayısalda 6-7 bin. Eşit ağırlıkta da yine benim olduğum bant 15-20 bin arası. Acaba yerleşebilir miyim, yerleşemez miyim? Bu sene puanlar yükselir mi, yükselmez mi? Biraz insanı arada bırakıyor. Ben de şu an mesela çok arada kaldığım bir dönemdeyim de.
Aynen.
Hayırlısı bakalım. Peki sence iyi bir üniversitenin kötü bir bölümü mü, kötü bir üniversitenin iyi bir bölümü mü?
Orada soruları da ben yazdım yanlış anlaşılmasın da sonra.
İyi bir üniversitenin. Şimdi ne istediğine bağlı açıkçası bu. Ona göre cevap vermem lazım. Mesela bu
Mesela hukuktan bir düşünelim, bir de işletmeden bir düşünelim.
işletme için iyi bir üniversiteye gitmek zorundasın.
Yani
Kötü bir üniversite yani sana vizyon kazandıracak, sana iş alanında ayrıcalık kazandıracak bir üniversiteye gitmek zorundasın.
evet.
Hukuk için bu bu kadar aşırı geçerli mi? Evet, bir noktada artık geçerli olmaya başlıyor. Özel üniversitelerin çok artması, çok alt sınırlarla bile alınması ya da devlette artık aşağı indikçe sıralamada eğitimin kötüleşmesi gibi faktörler olduğu için aslında bir noktada hukukta da önemli.
Evet. Devlet maalesef. Maalesef.
Ama işletme kadar önemli mi?
Evet.
Hayır, değil. Çünkü işletmede şurada sayabileceğim birkaç tane üniversite var. Okuduğunda çok rahat iş bulabileceğin.
Yani evet haklısın.
Hukukta biraz şöyle bir şey var. Hani bir tık kendini de geliştirerek, kendine bir şeyler katarak da fark yaratabilirsin. Pardon.
Önemli değil.
Hı.
Peki sınav senesi kendini nasıl motive ettin? Mesela benim motivasyonum çok düştüğü zamanlar oluyordu. Özellikle ben mezun senemde inanılmaz yıpranmıştım yani. Kendimi motive etmekte çok zorlanıyordum. Ve evde kaldığımız dönemde özellikle bu karantina döneminde falan sürekli olarak motivasyon videoları falan izliyordum. Hatta en sonunda kendim video çekmeye başladım yani. Başkalarının ses tonu ve söylediği şeyler artık etkilemiyordu. Kendim video çekip onları kendim dinliyordum yani. Hani sen mesela sınav senesinde 12. sınıfta ve mezun senende, ikinci senende kazandın sen de. Kendini nasıl motive ettin?
Şimdi sizin geçirdiğiniz dönem çok başkaydı. Çünkü bir süre, yani çok uzun bir süre evde kaldınız sadece. Başka çalışma ortamınız yoktu.
Ha,
Ben mezuna çok yakın bir arkadaşımla kaldım. Bunun da etkisi vardı. Yani ben şunu söyleyebilirim. Mezuna kaldığım sene hayatımın en güzel senesini geçirdim.
o müthiş avantaj. Hadi ya.
Gerçekten çok mutluydum. Hani bir motivasyon kaynağına da hani öyle bir ihtiyacım yoktu.
Çok iyi.
Düşüyor muydum arada? Evet, düşüyordum. Çünkü hani yani evet kalmışsın, diyorsun ki bu son şansım, olmazsa ne yapacağım bu sefer, çünkü mezuna kalırken şöyle dedim, tıp olacak ve gideceğim.
İnsanlık hali. Aynen.
Bu yüzden mezuna kaldım.
Yani babam beni sanayiye verir mi falan diye.
Hani yani ama mezuna kaldığın sene bu kadar net olamıyorsun. Bir şeylerin içine girdikçe, işte yaklaştıkça süreç, denemeler yaptıkça diyorsun ki aa ne yapacağım ben?
Kesinlikle. Aynen.
Ya olmazsa diye ikinci bir seçenek oluşturmaya çalışıyorsun. Bu da otomatikman motivasyonu zaten düşüren bir şey.
Ben onu yaptım bir dönem evet.
Ya bu çok bence yapılmamalı.
Evet.
Yani tek bir odak noktan olacak ve hani eğer gelmedikten sonra ikinciyi düşünürsün.
Kesinlikle.
O zaman o stresle zaten emin ol çok da doğru bir karar verirsin.
Aynen.
O kararı oluşturursun.
Bence de. Ya A planını yaparken B planını da bir yandan hazırlarsan A planın aslında B planın olmuş oluyor ve B planı da A planın oluyor.
Pardon. Otomatikmen evet.
Yani o çok mantıklı değil.
Evet.
Bunu yapmayın. Hani ikinci bölüm insanların aklında olmamalı. Ben mesela bir dönem sürekli sözelliğe geçip Galatasaray iletişim yaparım diyordum sınavda.
Kesinlikle öyle.
Sınav anında da bu hatayı yaptım. Hani çok şükür eşit ağırlık sıralamam ortalamanın üzeri geldi. İyi geldi diyebilirim. Kendime göre iyiydi yani. Ama mesela sözel sıralamam 924. oldum sözelde ve sözelde beklediğim sıralamayı yapamadım. Ve eşit ağırlıkta da beni belki de 3000 4000 kadar geri çekti. O yüzden tek bir şeye odaklanıp ona doğru yönelmek en mantıklı.
Kesinlikle öyle.
Şimdi sınav senesi kendini nasıl motive ettiğini sordum.
En son neyi sordum biliyor musun? Evet.
Şimdi aslında az önceki soruda bunun cevabını verdin ama ben yine sorayım. Mezuna kaldığın için hiç pişmanlık duydun mu? Yani keşke kalmasaydım, lanet olsun dediğin zaman oldu mu?
Ya şöyle ben sıralamamı güzel bir şekilde geri çektim. O yüzden hiçbir şekilde pişmanlık duymadım. Dediğim gibi çok da güzel bir seneydi. Hani aşırı çalıştım, aşırı verimli çalıştım mı?
Hı hı.
Hayır. Ama benim için yani o kadar psikolojimi geri çeken bir sene değildi. Sıralamamı da çok geri çektiğim için pişmanlık yaşamadım.
Aynen. Evet, iyi oldu yani. Peki sence kimler mezuna kalmalı, kimler kalmamalı? Hani çünkü ben kendi etrafımda bu sene dershanede olsun ya işte başka ortamlarda gördüm. Hani adam çalışmıyor. Üstüne üstlük etrafındakilerin dershane grubunun, dershane hatta sınıf içerisinde sürekli boş konuşanlar da çok fazlaydı yani. Bunların olduğu bir ortamda sen mezuna kaldığında bunları görüp motivasyon düşüyor. Hatta ben bu yüzden dershaneye kesinlikle gidilmemesi taraftarıyım. Peki sence kimler mezuna kalmalı, kimler kalmamalı bahsettiğim tiplerle beraber?
Hmm. Şöyle bir şey var. Eğer çalışabileceğini düşünüyorsan, kaldırabileceğini düşünüyorsan ve isteğin çok net belliyse yani hani ben hukuk istiyorum ve başka bir şey yok.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aynen.
O senin kazanamadıysan kesinlikle mezuna kalmalısın.
Evet.
Böyle net bir isteğinin olması da zaten seni motive eder ve çalışmanı kolaylaştırır.
Kesinlikle.
Çalışabileceğine inanıyorsan kesinlikle kalman lazım. Yoksa kendine tekrar bir sene bir kayıp değil. Ama çalışmayacaksan, bomboş geçireceksen ve net bir isteğin zaten yoksa çok da gerek yok.
O zaman çok büyük bir kayıp. Evet.
Ha, dershane konusunda sana çok katılmıyorum. Çünkü bazı insanlar için gerekiyor dershane ortamı çalışmak için. Mesela evet ben kendimi çok disipline edebilen bir insan değilim.
Kendini disipline edemeyen insanlar için evet.
O yüzden benim bu şekilde bir dershane ortamına, düzenli bir denemeye ihtiyacım var.
Hmm. Yani evet buna bir şey diyemem. Ama ben mesela kendim gidip kütüphanede sabahtan akşama kadar çalışabilen bir insandım. Ve dershanedeki ortam beni çok sinirlendirmeye başladığı için dershaneye gitmeyi bıraktım yani. Çünkü arkasını dönüyor hani laf atmış olmak için laf atıyor. Yani tabii ki dershanenin içerisinde de hani seni motive eden bir yarışın içerisine sokan insanlar da oluyor.
Tabii ki de böyle şeyler rahatsız ediyor.
Ama hani boş konuşan kesim de can sıkıyor ve bence mezun senesinde bir insanın kesinlikle canının sıkılmaması lazım. En önemli olan şeyin moral ve motivasyon olduğunu düşünüyorum ben.
Ya aynen ya ben öyle şeyleri çok duyup rahatsız olan bir insan değildim yani hani.
Ben de tam tersi işte takarım kafayı. Yani o zaman bu sorunun cevabını net bir şekilde aldık. Peki sonuçlar açıklandığında neler hissettin? Bu anı çok yeni yaşamış bir insan olarak ben de tahmin edebiliyorum.
O sonuçlar açıklandığında, YGS sonucu açıklandığında zaten şey dershanede açıklandı bizim.
Evet.
Ben bakamadım bile arkadaşıma baktırdım ve sonucu duyduğum zaman gerçekten şok oldum. Çünkü onun öncesinde arkadaşlarımın sonuçlarını duymuştum dershaneye giderken ve hani kötüydüler.
Hep kötü. Evet evet.
Beklemedikleri şeyleri aldılar. Ben dedim ki Allah'ım yani ben yaşı oldum. Bu bunu yaptıysa ben ne yapmışımdır gibi direkt bir böyle bir psikolojiye girdim.
Ben de aynı şeyi yaşadım.
Bu da çok yanlış. Hani o ne ki de hani böyle <laughs> hani anladın ben direkt başladım yol boyu kendimi bir şey yapmaya.
Yani <laughs> aynen aynen.
Ama öğrendiğimde gerçekten çok mutlu olmuştum.
Evet. Hatta akşamında anneanneme falan gelmiştin hatırlıyorum.
LYS aynen LYS sonucunda da aynı şekilde yine öğrendiğim zaman yani o mutluluk çok bambaşka bir şey.
Orada kutlamıştık. Bayağı bir.
Çünkü ilk girdiğim sene ya sonucumu görünce böyle
Evet.
<laughs> Ben de bu ifade.
Kaldım yani. Yapacak hiçbir şeyim yoktu, anladın mı?
Aynen.
Kaldım hani, bir de en kötüsü bunu aileme söylediğim zaman ailem hani şöyle bir tepki verdi. Aa hani şaka mı bu gibi oldular ilk, hani şaka yapıyorsun hani, sonra güzel puanı söyle de mutlu olalım falan <laughs> hani
<laughs> Evet evet. <laughs> Aynen, insanlar bir şaka zannediyor. Bizimkilerde de öyle bir tepki olmuştu yani. Ben dedim ilk sene işte 92 bin dedim. Annem biraz böyle baktı. Babam direkt bir sigara yaktı. Dedi hangi özel ders hocasını istiyoruz sana. <laughs> Böyle değişik bir tepki vermişlerdi ya.
yani.
Ama aileler de bir yerde haklı. Tamam çalışan biziz ama onlar da bizim kadar stres oluyorlar yani gerçekten.
Ya tabii ki de yani bizle beraber o süreci onlar da yaşıyorlar. İstiyorlar ki iyi bir yerlere gelelim. İstediklerimiz olsun.
Aynen. İyi bir yere girince de zaten beraber girmiş gibi.
Öyle olunca.
Her yerde bunu söylüyorlar yani.
<laughs> Aynen öyle.
İşte biz de şu hukuka girdik, bu tıpa girdik falan. Sanki <laughs> onlar puanlar tıp alıyorlar.
Aynen öyle. Onların şey oluyor, sevinci oluyor artık bir yerden sonra.
Yani tabii hakları. Peki bu son sorum, 11. soru. Sınava hazırlanan arkadaşlara öyle bir cümle kur ki senin bu sözünle motive olabilip çalışsınlar. <laughs> Bu biraz zor ve anlamsız ama yani.
Şimdi ne diyeyim ki? Şöyle havalı bir cümle kurayım sana. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir Eren. Annemin sınav senemde duvarıma asmıştı da. Neyse şey.
Aynen.
Ya şöyle, bence bu süreçte kimse etrafını duymasın ve isteğini çok net belirleyip, kendini tanıyarak isteğini çok net belirleyip bunun üzerine çalışsın. Ya sen bunu yapamazsın, sen şunu yapamazsın ya da ben bunu yapamam.
Evet, dinlemesinler.
Ben bunu yapabilir miyim? Yok. Hayır. İnsan çalıştıktan sonra gerçekten her şeyi başarabilir.
Aynen öyle.
Yani insan beynini istediği gibi kontrol edebilir aslında. Önemli olan çalışmak ve asla o motivasyonu düşürmemek.
Bilinçaltı zaten bir şekilde.
Kesinlikle kendini tanıyacaksın, isteğini belirleyeceksin ve artık o noktada çalışmaya başlayacaksın.
Evet. Hı hı.
Bu.
Evet, doğru.
Etrafa da kapatacaksın. Sen bunu yapabilir misin? Sen şunu yapabilir misin? Yok. Eğer sen kendin bunu yapabileceğine karar verdiysen yapabilirsin.
Bence de.
Sadece gerçekten istemen gerek bu.
Aynen öyle. Yani zaten hani ben sene içerisinde de kendim maruz kaldığım şeyi söyleyeyim. 90 binden 50 bine 40 bine çeksen iyi falan diyenler vardı. Yani çok fazla dinlemeyip aslında bu tarz şeyler insanı hırslandırıyor da yani ben takmıyorum falan desem bile içten içe ders çalışırken kafana geliyor ve sinirlenip hani böyle yıpratıyorsun kendini ve çalışıyorsun. O yüzden hani olayın genel anlamda çalışmak olduğunu sen kendin de söyledin zaten.
Aynen. İsteğini belirlemek ve çalışmak. Kendine göre, kendi çalışma kapasitene göre bir istek belirleyeceksin.
Hı hı. Evet.
Olmadığı takdirde bir daha denersin. Bir daha olmadıysa ve o gücü kendine tekrar bulamıyorsan o zaman ikinci bir yol seçersin kendine ama daha o yolu bitirmeden, daha o yola tam girmeden pes etmemek ve böyle ikinci bir plan kurmamak gerek bence.
Yani evet. Pes etmemek lazım. Kesinlikle. Evet. Yani senin bir tıpçı olarak genel olarak üniversite sınavına, mezun senesine veya işte 12. sınıfa bakış açın bunlar yani.
Evet.
Genel olarak güzel bir video oldu. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ne demek?